Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün bu videomuzda cwene Enerji ve eupwr Enerji'yi kıyaslayacağız. Hem teknik anlamda bakacağız hem de temel tarafta hangisi daha iyi bunu konuşacağız sevgili dostlar. Anlatmaya geçmeden önce aşağıda sosyal medya hesaplarımın linkleri var. Oraya girip tıklayarak gelebilirsiniz. Yine aşağıda ücretsiz WhatsApp grubumuz var sevgili dostlar. Oraya yine gelebilirsiniz. Son olarak YouTube'dan katıl butonundan Paladyum katıl üyeliği alırsanız sevgili dostlar, WhatsApp'tan sizleri özel gruba alıyorum. Paladyum katıl aboneleri orada daha iyi hisseleri görebiliyor sevgili dostlar. Orada bizzat kendim tekniğini beğendiğim hisseleri sizlerle paylaşmaya gayret gösteriyorum sevgili dostlar. Şimdi gelin hep beraber cwene Enerji mi, eupwr Enerji mi bir temel tarafta bir göz atalım, durumları ne? Şimdi sevgili dostlar, burada FinTables'ta baktığımız zaman eupwr ve cwene Enerji'yi bizlere kıyaslamış. Şimdi değerleme yöntemlerine göre baktığımız zaman cwene Enerji gerçekten önde, açık ara farklı önde. Özellikle defter değeri, piyasa değeri yarı yarıya. Burada hatta yani yarı yarıya derken Europower'a göre, burada cwene Enerji'ye göre ise iki katı daha ucuz gibi duruyor sevgili dostlar. Piyasa değeri defter değerine göre FK yine inanılmaz bir şekilde sevgili dostlar. Fakat karlılıkta eupwr Enerji öne geçmiş gibi sevgili dostlarım. Borçlulukta da bu defa eupwr öne geçmiş duruyor sevgili dostlar. Şimdi burada şu önemli. Bir şirket karlılık iyiyse, eğer karlılık sürekli olarak devam ediyorsa sevgili dostlar, buradaki FK ve defter değeri, piyasa değeri bölü defter değeri düşer. Her bilanço açıklandığı zaman bu değerler düşecektir sevgili dostlar. Hani cwene Enerji de kötü karlılık açıklamıyor. Fakat Europower'a göre bir tık aşağıda. O yüzden eğer bu karlılıkla aradaki fark devam ederse bu fark belli bir süreden sonra inecek. O yüzden ben şu görüntüye baktığım zaman benim nazarımda birbirlerine neredeyse eşit konumdalar sevgili dostlar. Çünkü neden? Siz bu karlılıkla şu değerleri acaba ne zaman yakalayabilirsin eupwr? cwene Enerji, sen bu karlılıkla devam edersen eupwr belli bir süre sonra seni yakalayacak. O yüzden çok fazla arada büyük uçurumlar yok. Hani şurada uçurum farkı var FK'da ve piyasada bölü defter değerde. O da işte buradaki gelecek olan karlılıkla aradaki fark kapanacak. O yüzden bir dengeleme görüntüsü hakim. Fakat cwene Enerji'nin daha ucuz olduğunu burada bariz şekilde görebiliyoruz. Şimdi şöyle bir piyasa değeri defter değerlerine bir bakalım isterseniz. Özet raporda eupwr Enerji sevgili dostlar 38 milyar piyasa değerine sahip. eupwr Enerji. cwene Enerji'ye baktığımız zaman 32 milyar piyasa değerine sahip sevgili dostlar. Burada hani böyle bir 6 milyar daha bir para girişi olabilir cwene Enerji'de. Bunu da yeri gelmişken söylemiş olalım. Şimdi burada her ikisine de yatırım yapabilir miyiz Sadık Hocam? Orta uzun vadede görüntü ne acaba bu her iki şirkette de? Sevgili dostlar, her iki şirkette de orta uzun vadede yatırım yapılabilir. cwene Enerji sanki bir tık daha temel tarafta İyi gibi ve potansiyeli var gibi duruyor. Tabii Europower'da yine aynı şekilde. Fakat hani biz defter değeri piyasa değerine göre kıyaslayacak olursak bunlar bizim için bir kriter olursa sevgili dostlar. Peki teknikte ne diyor sevgili dostlar? Teknikte de cw Enerji'de de herhangi bir şekilde hedef belirlemeyeceğiz. Ama şunu söyleyeceğiz sevgili dostlar. cw Enerji'de biz burada 226 TL üstünde kalmaya devam edersek 226 üstündeki her hareket, biz burada yani buradan geri gelirse 226 TL'nin üstündeki her hareket yönünü yukarı çevirmeye devam edecektir sevgili dostlar. O yüzden bundan sonra yön yukarı şeklinde okumak normaldir. Şöyle hareketli ortalamalara baktığımız zaman zaten 9 günlük hareketli ortalama 248 TL'den geçiyor. Şu anda hani öyle ahlayacak, vahlayacak, düştü, öldük, bittik demenin bir mantığı yok. Yönü yukarı cw Enerji. 226 TL kırılmadığı sürece yön yukarı şeklinde okumak mantıklıdır sevgili dostlar. Europower Enerji'ye bakalım hemen. Orada görüntü. Evet, Europower'da bakın hareketli ortalamalar daha iyi görüntüsü burada. Tabii daha iyi derken yani hala iyiler. cw Enerji'ye göre kıyaslamıyorum. Hala görüntüsü daha iyi. Ama burada biz bir hedef belirleyebiliriz. Fibonacci temeli, Fibo uzatması. Bakın burası dip nokta. Burası tepe noktası. Düzeltmenin bittiği nokta burasıysa eğer. Bakın inanılmaz bir Fibonacci çalışması var Europower Enerji'de. 167 TL destek konumunda. 167 TL burada korunduğu sürece yukarıdaki hedef bir sonraki Fibonacci seviyesi olan 318 TL'ye doğru yolculuk devam edecektir Europower Enerji'de sevgili dostlar. Ama ne zaman 167 altında kapanışlar görürsek bu sistemin iptal olduğunun kanıtıdır. O yüzden bu videoyu izlemeyin sevgili arkadaşlar. Europower Enerji'deki bu analizi izlemeyin. 167 TL sizler için çok kritik öneme sahip bir bölgedir sevgili dostlarım. Yine orta uzun vadede tutulabilecek hisselerimizden bir tanesi. Görüntüleri bu şekilde yani destek direnç seviyelerinde falan beraber açıklamış olduk. Evet, bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.